Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle konfeti yapacağız. Konfeti yapacağız sizlerle birlikte. Böyle tutmalı çekmeli konfeti değil. Tamamen kendi tarzımıza özel bir konfeti. Arkadaşlar, gerekli olan malzemelerimiz: bir adet huni, bir adet balon, bir adet makas ve istediğiniz renklerde kağıt. Bu yapmak için ilk önce bu kağıtları böyle şunlar gibi küçük küçük parçalara ayıracağız. Arkadaşlar, şimdi kardeşim çekiyor tutuyor kamerayı. Ben sizler için şöyle bir keseyim. Bakın. Böyle 5 rengim var benim. Mor, yeşil, sarı, mavi, pembe. Bunları şöyle bir köşeden kesiyorum. Bakın. Tabii tam simetri yapamamış olabilirim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir parça çıkıyor. Şöyle yandan tutar mısın? Tamam, şimdi önceki konumunu al. Bunların hepsini böyle masaya küçük boyutlarda kesiyorum. Bakın arkadaşlar, ekran netlesin bir. Bakın şöyle. Kamerayı sildim. Ve küçük küçük arkadaşlar parçalara böleceğim. Ne küçük olacak ne büyük arkadaşlar. İçine çok fazla koyarsanız arkadaşlar daha güzel patlar. Şöyle. Bu arada balonu büyük şişirmek, çok kağıtlı çok koymak. Şöyle küçük kağıtlar gibi demine kadar kağıtlarla birlikte karıştırdım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi huni götürdüm. Şöyle masayı çeker misin sadece? Al ileri gel. Şöyle. Heh. Kamera açısı şimdi çok güzel. Hunimizin altına şunu geçirelim. Geçirdik, şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir şey olacak. Şimdi şu şekilde tut. Duvar gözüksün. Hunimizin içine bu renkli kağıtları döktük. Arkadaşlar, isterseniz bunun yanına kalem de kullanabilirsiniz. Balonun içine bunları sokmak için. Ama ben şöyle makasımızın ucunu kullanacağım. Şu ucuyla bastıracağım.
Şöyle. Balonun içine sokalım. Bu arada arkadaşlar makası kullanırken ailenizden yardımcı olun. Şimdi ben kaç yaşına gelmişim. Makas kullanabiliyorum. Kardeşim de kullanabiliyor. Şimdi yetişkin yetişkin değiliz ama biz tecrübeliyiz. Kaç yıldır makas kullanıyoruz. Hatta kaç yıldır elimizde makas var arkadaşlar. Kamera görüyor mu?
Gördüm.
Kamera açısından çıkarsa eğer bana haber ver. Arkadaşlar göremeyebilir. Soktum mu? Tam sokmamışım. Bu arkadaşlar makasın ucunu kullanırsanız
Bak çıktı çıktı.
Kesmemeye dikkat edin balonu. Böyle içinde hepsi. Balonu içinden çıkartalım. Balonu şişirelim. Kamerayı bir durdurur musun?
Tamam.
Arkadaşlar balonumuzu şişirdim. Kamerayı gösterir misin? Ve balonumuz çok güzel sekiyor. Şöyle alttan bakarsanız gözüküyor mu bilmiyorum kamerada.
Evet.
Gözüküyorsa içindekiler şimdi patlatacağız balonu. Etrafı saçılır ama anneniz haberi olsun toplamasını. Anneniz size yaptırtır.
Hadi.
Biz elime toplu iğne aldık. İsterseniz siz toplu iğne, makas, kalem istediğinizi yapabilirsiniz.
1, 2, 3.
2, Olayı bu arkadaşlar.
Bakın.
Şöyle yeri gösterir misin?
Tabii ki de bakın. Hep kağıt.
Bak, balonumuzdan kalan son parçalar.
Eserler.
Son eserler. Zaten diğerleri de çok önemli değil. Şöyle. Kamera arkasında kardeşim bir tane daha yaptı. Şöyle odayı gösterme.
He.
Şöyle arkadaşlar göstereyim onu da. Hatta onu istersen sen patlat. İstiyor musun?
Tamam. Evet.
Şöyle arkadaşlar ön kamerayı. Arkadaşlar kardeşim böyle yere tutuyor. <laughs> Kusura bakmayın. Sen kameraya hiç gözükmedin. Bak balonu zoomladım. Arkadaşlar. Yerlerde hep bizim şeylerimiz var. Böyle bir balon daha. 4, 2 tane daha patlatalım mı kişi başı?
Olur.
Hatta birer birer. Tut bakayım kamerayı.
Tutayım.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Bakın İğne var elimde.
Evet. İki tane.
Ben bir
Sürüm bak bir dakika. Arkadaşlar şöyle düştü. Sen de balonu zoomla bir. Ama elini titretme kameraya.
Tuttum.
Ben falan balonu veriyorum.
Al.
Bak. Şey zoomla. Zoomla.
Ne?
Zoomla zoomla. Balonu zoomla.
O ne?
Yakınlaştır yani. Ekranı yakınlaştır.
Ha.
Öyle değil. Telefon kendi ekranına bak.
Ha, tamam tamam.
Şöyle var ya. Zoomla.
Bakın.
Zoomladın mı?
Evet.
Bak bunların içinde az var arkadaşlar. O yüzden yani bunlar çok şey yapmıyor. Arkadaşlar pardon. Benim bunu batırmam lazımdı.
Evet.
Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu arada arkadaşlar ben size daha güzel şeklini göstereyim. Şöyle böyle hava yapacağız. Havada iğneyi atacağız. İğne patlatacağız. Bakın. Şimdi odayı göster. Yerleri göster.
Bak. Evet bakın. Hep kağıt var.
Tamam. Şimdi beni göster. Balon burada. Bak balon daha daha çok herhalde.
Evet, korkuyorum.
Bakın şu yukarıya zoomla. Hem yukarıdan aşağı indirmen lazım.
Tamam.
Bu şeyler içindekiler kağıtları çünkü.
Tamam.
Benim üstümde düştü arkadaşlar.
Bakın.
Üstünde patlattım.
Al. Al bak bakalım ben de.
Bakın şu yerleri.
İğneyi de ver.
Böyle. Hep zoom'da çekmişsin.
İğneyi de ver.
Bakın arkadaşlar. 10 zoom yaptım. Böyle görmüş olduğunuz gibi son eserlerimiz. Bunların hepsi burada. Biraz sonra arkadaşlar bu arada bunları toplayacağız.
Çık çık.
Alın arkadaşlar. Şöyle balonu zoomlayayım.
Niye aç beni?
Evet. Bak iğne buraya geldi.
Nerede? Ayağının alt.
İğneyi atmayacaksın.
Ha.
İğneyi atarsan Allah muhafaza oraya bir yere geçer. Bulamayız. Ayağımıza basar kanatır. Sesler iğnesini yeriz. Arkadaşlar bunun içinde bir şey var mıydı?
Vardı. Çık çık. İşte
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı neredeyse. Çok az. Ya elimde şu parmağım kadar bir şey çıktı. Başka çıkmadı arkadaşlar.
Hadi. Ha.
Arkadaşlar bu arada ben biraz sonra size bir tane daha video atacağım.
Patlayan şimdi.
O video çok eğlenceli olacak kardeşimle benim için. İğneyi bardağa yapıştır.
Sok onu. Sok. Hadi dostum. Hey hey.
Oha lan.
İğne mi yamuldu? Ver.
Baksana.
Arkadaşlar iğne yamuldu. Dur.
Bakın.
Kamerayı tut bir.
Tuttum.
Bakın arkadaşlar.
Yamuk.
Tabii kardeşim iğneyi yapıştıramadı. Bakın bardağı göster. Arkadaşlar bardak çok sert maşallah. <laughs> İğne yamuluyor arkadaşlar bakın.
Ver ver.
Bak bir dur, iğneyi göster.
Yamuk yap.
Bir bardağı göster. Ufak bir delik var. Arkadaşlar başka hiçbir şey yok. Harika. Arkadaşlar
Bitti video burada.
yepyeni bir videomuz daha bitti. İğne gitti. Ses gürültüsü yaptı. Kaç tane balon patlattık?
6.
6 tane patlattık. 6 balon gitti. 5 tane A4 kağıdımız gitmiş. Şu an ben kameradan aldığımı çok iyi görüyorum arkadaşlar. Aynaya baktığım için gözlerim böyle. Evet, bakın siz beni ne yaptığımı görüyorsunuz şu an. Ben de böyle yapıp nasıl yaptığımı görüyorum. Neyse hadi kamerayı kapatalım. Kamerayı kapatalım.
Kapatsana.
Konuşmayı yap.
Ve video bitti ve ne lan?
Arkadaşlar bu arada bunların devamı gelmesi için şu yerdekileri, yani şu balonlardan devamı gelmesi için sizden tam tamına 25 like istiyorum. 25.
Arkadaşlar.
Tam tamına 25 like arkadaşlar. 25.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar 25 like istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.